Merhaba arkadaşlar, ben İlker Işık, Emri Yazılım Hocası nokta com görsel eğitim videosu ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda S Q L Server için yazılan sorgular eğitiminde pivot tablolar ve çapraz sekmeler için bazı tasarım desenleri hazırlamaya çalışacağız. Ve gelin arkadaşlar, zaman kaybetmeden S Q L Server Management Studio'muza geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, bu dersimizin içerisinde pivot tablolar ve çapraz sekmeler için bazı tasarım desenleri hazırlamaya çalışacağız. Ve bu tasarım desenlerini hazırlar iken yine önceki derste yazmış olduğumuz bazı sorguları kullanacağız. Ve şimdi zaman kaybetmeden bu sorguları kısaca hatırlayalım ve bunların üzerinden anlatımlarımıza devam edelim. Ve buradaki sorgumuzu seçip execute ettiğimiz takdirde müşterilere ait olan ünvanlar, ürünlere ait olan kategoriler ve yine ürünlere ait olan ve detay tablo içerisinde bulunan bazı satır toplamlarının getirildiğini görebiliriz. Ancak arkadaşlar, buradaki kategorinin içerisinde tekrarlanan bazı veriler bulunmaktadır. Ve yine aynı şekilde bu işlem ünvan olarak değerlendirilen sütun içinde geçerlidir. Yani burada genel olaraktan bay ve bayanlara ait olan bazı kategorilere ait olan fiyatlandırma getirilmiştir. Ancak bunları bir pivot tabloya dönüştürmemiz gerektiğinde direkt olaraktan ifade edecek olur isek diğer sorguları çalıştırabiliriz. Ve diğer sorguların ne şekilde çalıştığını yine bir önceki dersimizde anlatmıştık. Ancak bu dersimizin içerisinde daha sonra hazır bir işlem yapabilmemiz için bazı hazır tasarım desenleri oluşturmaya çalışacağız. Ve burada yazmış olduğumuz bazı tabloların nasıl ifade edildiğini bu dersimizin içerisinde anlatmaya çalışacağız. Ve şimdi zaman kaybetmeden bu iki sonuç değerini inceleyelim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, burada iki tane farklı tablo değerimiz bulunmaktadır. Ve bu tabloların içerisinde hem satırlar hem de sütunlar yer alıyor. Ancak buradaki üç tablonun içerisindeki veriler de yine birebir aynıdır. Ancak bunların gösterim şekilleri biraz farklılaştırılmıştır. Ve şimdi zaman kaybetmeden birinci ve ikinci tablolarımızı inceleyelim. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, birinci tablonun içerisinde title olarak değerlendirilen bazı müşterilere ait olan ünvan değerleri bulunmaktadır. Ve direkt olarak bunların yanında bulunan sütun değerlerine baktığımız zaman ana kategorilerin burada yer aldığını görebiliriz. Yani burada direkt olaraktan Missus, Mister ve Signore değerlerinin bir kategoride bağlı olan bir satış değerini otomatik olarak öğrenebiliriz. Ve bu sayede okunabilirliğin burada biraz daha arttırıldığını ve daha düzenli bir raporlamanın oluştuğunu bu tabloda öğrenebiliriz.
Ve eğer ki arkadaşlar bu şablonu biraz daha farklılaştırmak isterseniz eğer direkt olaraktan ana kategori isimlerini burada satır olarak yazabilir ve buradaki cinsiyet değerlerini direkt olarak sütun ismi olarak ifade edebilirsiniz. Ve biz bu dersimizin içerisinde dinamik bazı tasarım desenleri oluşturacağız ve bunların nasıl kullanılması gerektiğini yine bu dersimizin içerisinde anlatacağız. Ve şimdi zaman kaybetmeden tasarım desenlerini oluşturalım ve bunların üzerinden tekrar kodlamalara devam edelim. Ve bu tasarım desenleri yazmış olduğumuz iki tane tablo için yine birebir aynı olaraktan kullanılacaktır. Ve şimdi zaman kaybetmeden yeni bir sorgu ekranı başlatalım ve bunun üzerinden anlatımlarımıza devam edelim. Ve buradan arkadaşlar başlık olarak diyelim ki elle yazılmış olan bazı pivot ve çapraz tablolar için hazırlanan tasarım desenleri diye bir başlık yazmış olalım ve buraya da design patternlar diye bir tane not düşelim. Ve bunun ardından adım adım arkadaşlar buradaki patternların nasıl oluşturulması gerektiğini inceleyelim. Birinci adımda arkadaşlar sorgulamalara dahil edilecek olan bazı tablolar ayarlanır ve bazı temel sorgu değerleri yazdırılır. Ve bunun için arkadaşlar genel bir açıklama yapalım ve diyelim ki temel ve bazı join sorguları diye buraya kısa bir başlık atalım. Yani genel olarak hangi tablonun kullanılması gerektiği ve sorgu sonucunda hangi verilerin kullanılması gerektiği birinci adımda belirlenmesi gerekir. Ve bunun ardından ikinci adıma geçildiği takdirde direkt olaraktan başlı başka sorgu değerleri devreye girer. Ve ikinci adımda yapmamız gereken arkadaşlar gösterilecek olan bazı sütunların ayarlanmasıdır. Yani sütun olarak ve satır olarak hangi bilgilerin gösterilmesi gerekiyor ise burada onların notu düşülür. Ve şimdi zaman kaybetmeden bunun da notunu alalım. Ve buraya da diyelim ki arkadaşlar gösterilecek sütunlar hazırlanır diye bir tane de buraya not düşelim. Ve bunun ardından şimdi de geçelim üçüncü adımımıza. Ve üçüncü adımda da arkadaşlar yapmamız gereken şimdi diğer sorgulamaları dahil etmektir. Yani direkt olarak burada bir group by değeri mi yoksa bir aggregate fonksiyonu mu kullanılması gerekiyor? Bunları direkt olaraktan buraya yaz. Ve bunun için kısaca diyorum ki arkadaşlar git ve aggregate olarak değerlendirilen bazı kodlama değerlerini yazdır. Ve buraya aggregate sorguları diye bir not düşmüş olalım. Ve bir tane de group by değerini yazalım ki bu daha anlaşılır olsun. Ve bunun ardından arkadaşlar gruplama işlemlerimiz de tamamlandı. Ve şimdi de geçelim dördüncü adıma. Ve dördüncü adımda da yapmamız gereken arkadaşlar buradaki seçilecek olan tasarım desenidir. Ve bunun için genel bir açıklama yapalım arkadaşlar ve diyelim ki işlem için bir tane tasarım deseni seçilmelidir diye bir tane not düşelim. Ve dördüncü adımda arkadaşlar yapmamız gereken işlem burada hazırlanmış olan iki sonuçtan birini seçmektir. Yani acaba name kısmını mı yoksa buradaki title kısmını mı ben sütun ismi olaraktan yazdırayım? Ve bu soruları çözebilmemiz için dördüncü sorumuz devreye girecektir. Ve şimdi zaman kaybetmeden adım adım diğer sorgu değerlerini yazalım. Ve şimdi zaman kaybetmeden diyoruz ki arkadaşlar git ve bizim için birinci model değerini oluştur. Ve bu birinci modelin içerisinden diyeceğiz ki git ve bizim için dinamik bir tane pattern yaz ve bunu da diğer tabloların üzerinde kullan. Ve bunun için şimdi zaman kaybetmeden sorgulama işlemlerine başlıyorum. Ve buradan arkadaşlar ilk önce diyoruz ki select yardımı ile sorgulara başla. Ve burada arkadaşlar seçmemiz gereken bazı veri değerlerini yazacağız. Ve burada yazdığımız veri değerleri arkadaşlar vertical olaraktan değerlendirilecektir. Yani buradaki yazılan veri değerleri sütun ismi olaraktan yatay ifade ile yazılacaktır. Ve bunun için de arkadaşlar diyelim ki yatay konumda yazılacak sütunlar diye bir tane veri değeri yazalım. Yani buradaki yatay konumdan kastımız buradaki sütun isimleridir. Ve sütun ismi yazmamız gereken veri değerini direkt olaraktan buradan yazmalıyız. Ve bunun ardından altına geçiyorum ve diyorum ki arkadaşlar git ve benim için buradaki veri değerlerini seçtir. Ve bunun için from diyorum arkadaşlar ve bu from'un ardından diyoruz ki git ve bizim için bir tane tablo yazdır. Ve bunun için arkadaşlar from söz dizimi diye bir tane genel sorgu değeri yazalım. Yani seçmemiz gereken tablo değerlerini buradaki söz diziminin içerisine yazacağız. Ve bunun ardından isterseniz bir join değeri kullanabilir, isterseniz de sorgulama işlemlerine devam edebilirsiniz. Ve buraya da diyelim ki arkadaşlar join söz dizimi diye bir tane bir kod değeri yazmış olalım. Ve yine aynı şekilde bunu da buraya yazmış olduk. Ve buraya yazmış olduğumuz iki tane kodun da aynı seviyede kodlar olduğunu belirtelim. Ve bunun ardından arkadaşlar eğer ki ortamda bir tane şart var ise bu şartlarda bir where şartı olaraktan yazılacaktır. Ve buna da arkadaşlar where söz dizimi olaraktan yine genel bir kodlama değeri yazalım. Ve en son olarak arkadaşlar bu yatay konumda yazılacak sütunları gruplayabilmemiz için bir tane de group by değerinin yazılması gerekecektir.
Ve bunun için de arkadaşlar group by değerini yazıyor ve bunun içerisine yazdığımız sütun değerlerini ekliyoruz. Ve bunun için genel olarak yine buradaki kodlama değerlerini yazalım ve bunun üzerinden işlemlere devam edelim. Ve buraya arkadaşlar direkt olaraktan sütunlar değerini yazdırdık. Yani birebir aynı sorgu değerleri yazıldı. Ancak bu yatay yazılan sütun değerlerini ekledik. Ancak diğer sütun ifadelerini de bulmamız gerekir. Yani burada yazmış olduğumuz birinci kodun içerisine ya title değeri ya da name değeri yazılır. Ancak buradaki sütun değerlerinin yazılabilmesi için yine farklı kodlama değerleri kullanılmalıdır. Ve buradaki kodlamaları kullanabilmemiz için direkt olaraktan buradaki casing ifadelerini kullanacağız. Ve önceki derste de kullandığımız gibi arkadaşlar diyeceğiz ki yeni bir sütun değeri ekle. Ve bu sütun değerlerini ekler iken isNull yardımı ile bunları kontrol et. Eğer ki buradaki söz değeri boş ise benim için aggregate fonksiyonunu buna göre çalıştır. Ve buradaki isNull'ın içerisine diyorum ki arkadaşlar git ve bir tane aggregate olarak değerlendirilen fonksiyon kullan. Ve bunun için aggregate fonksiyonunu yazıyor ve bir tane virgül koyuyorum. Ve burada yazılan aggregate fonksiyonunun ardından şimdi diğer işlemlere de devam edilmesi gerekecektir. Ve buradan diyoruz ki arkadaşlar aggregate virgül ve bunun ardından işlemlere devam ettir. Yani buraya istediğiniz bir aggregate fonksiyonunu yazabilir ve daha sonrasında sorgulama işlemlerine devam edebilirsiniz. Ve bu aggregate fonksiyonunun örneğin sum veya count veyahut da max, min veyahut da direkt olaraktan bir average fonksiyonunun olduğunu kabul edebiliriz. Ve buradan diyorum ki arkadaşlar git ve bunun içerisine yeni bir casing ifadesi kur. Ve bu sayede gelen verilerin boş olup olmadığını kontrol et ve bunun içerisindeki değerleri getir. Ve burada getirmesi gerekecek olan sütun değerine diyorum ki git ve benim için when yardımı ile bunu hesapla. Ve bunun içerisindeki şarta da diyoruz ki arkadaşlar git ve bizim için birinci yazılması gerekecek olan buradaki dikey sütun değerini getir. Ve bunun için de diyorum ki ilk dikey sütun verisi diye genel bir açıklama yazalım. Ve bunun ardından arkadaşlar when değerinin içerisine bu sorgu değerini yazacağız ve bunun ardından diğer ifadeye geçeceğiz. Yani eğer ki buradaki şartların ne olduğunu belirtir isek buradaki değerler devreye girecektir ve daha sonrasında then yardımı ile buradan eklenmesi gerekecek veri değeri gelecektir. Ve bunun içerisine de diyelim ki arkadaşlar sütun için aggregate olarak değerlendirilen fonksiyon devreye girecektir. Ve bu sayede genel bir kodlama değerini yazdırdık ve son olarak da bunu end yardımı ile kapatalım. Ve bu sayede arkadaşlar kodlar devreye girer ve buradaki sonuç değeri bizim için yansıtılır.
Ve bunun için arkadaşlar buradan casing ifadesini alalım ve yine and'in de aynı statüde olduğunu buradaki sorgunun içerisinde belirtelim. Ve daha sonrasında arkadaşlar işlemlerimiz buradan tamamlanmış olacaktır. Ve bunun ardından veri değerimiz burada sonlanacak ve bizim için bir tane sonuç değeri gelecektir. Ancak arkadaşlar buradaki fonksiyon değerini kapattık ve aggregate'in işlemi bitti. Ancak aggregate'in içerisinden gelen veri değeri eğer ki boş ise bizim için virgülden sonraki değer devreye girecektir. Ve buradaki değer de sıfır olaraktan değerlendirilir ve isNull fonksiyonu da burada sonlandırılır. Ve buradaki fonksiyon değerinin arkadaşlar sıfır olduğu yazdırılır ve as yardımı ile buradaki genel sütunun ismi ifade edilir. Ve burada yazılacak olan sütun isminin de arkadaşlar direkt olaraktan aynı sütun ismi olduğunu buradaki sorgu değeriyle belirtebiliriz. Ve bunun ardından işlemlerimiz burada sonlandı. Ve tekrar bu sorgu değerini kopyalıyorum ve yine bir altına yapıştırıyorum. Ve yine bir virgül yardımıyla buradaki sorgu değerlerini ayırdık. Ve bu defa arkadaşlar ikinci değer devreye girecektir. Ve daha sonrasında direkt olarak diyoruz ki yine ikinci sorgu değeri buradan devreye girecektir. Ve eğer ki üçüncü bir sorgu değeri var ise bu da üçüncü sorgu olaraktan buraya yazdırılır ve daha sonrasında işlemlere devam edilir. Ve bunun için de arkadaşlar üçüncü değer yazalım ve direkt olarak sütun ismi olarak diyelim ki bu da yine aynı şekilde üçüncü olaraktan değerlendirilsin. Ve genel olarak birinci model değerimizin bu şekilde ifade edildiğini tekrar hatırlatabiliriz. Ve şimdi zaman kaybetmeden adım adım buradaki veriyi inceleyelim. Ve şimdi arkadaşlar birinci adım için diyoruz ki git ve bizim için temel bir sorgu değeri oluştur. Ve buradaki temel sorgu değerini arkadaşlar şimdi yazmaya başlayalım. Ve bir önceki örneğimiz ile birebir buradaki sorgu değerlerini aynı ifade edelim. Ve burada yazmamız gereken birinci adımın içerisine diyoruz ki git ve bizim için seçmen gereken veri değerlerini getir. Ve bunun içerisindeki verileri alabilmemiz için diyoruz ki git ve from yardımı ile örneğin SalesLight'ın altından Customer tablosuna bağlan. Ve bu sayede arkadaşlar Customer tablosundaki veriler gelecektir. Ve daha sonrasında join yardımı ile diğer altı tabloya da bağlanacağım. Ancak bu işlemin daha uzun sürmemesi için direkt olarak buradaki sorguları kopyalıyor ve direkt olaraktan ismini buraya yapıştırıyorum. Ve bu sayede daha kolay bir sorgu değeri yazmış oluruz. Ve buradan direkt olarak yazdık arkadaşlar ve buradaki aggregate fonksiyonunu şimdilik kaldıralım.
Ve burada name kısmını yazdırdık, virgül diyorum ve daha sonrasında order detail'in içerisinden line total değerini buradan alalım. Ve daha sonrasında diyoruz ki arkadaşlar veri değerlerimiz buradan tamamlandı. Ve birinci adım için bu sorguyu çalıştırdığımız zaman tüm title değerlerinin name kısmının ve line total değerinin geldiğini görebiliriz. Ve şimdi bunun ardından geçelim ikinci adım değerine. Ve buradaki ikinci adım için arkadaşlar yine yazdığımız kodu kopyalıyoruz ve gösterilecek bazı sütun değerlerini yazıyoruz. Ve buradaki sütun değerlerini de arkadaşlar yine aynı şekilde adım ikinin içerisinde yazmamız gerekiyor. Ve bunun için adım iki diyoruz ve bunun içerisinde direkt olaraktan sorgu değerlerini yazıyoruz. Yani gösterilecek sütun değerlerinin buradaki seçilen sütun ismiyle aynı olduğunu söyleyebiliriz. Ve bunun ardından üçüncü adıma geçelim ve aggregate fonksiyonlarını kullanalım ve daha sonrasında işlemlerimize devam edelim. Ve buradan diyorum ki adım üç değerini yazdır ve işlemlerine devam et. Ve tekrar aynı kodumuzu kopyalıyoruz arkadaşlar ve yine aynı şekilde buraya yapıştırıyoruz. Ve burada arkadaşlar kullanacağımız aggregate fonksiyonunun burada bulunan line total ile ilgili olduğunu söyledik. Ve bunun için arkadaşlar yine diyoruz ki bir virgül yardımıyla ayır ve bunun ardından sum fonksiyonu ile buradaki devam işlemini yaptır. Ve line total değerini buradan topladık ve tekrar burayı derleyeceğiz. Ancak derleme işleminin yapılabilmesi için group by değerinin de yazılması gerekiyor. Ve bunun için de group by değerini yazıyor ve daha sonrasında işlemlerimize devam ediyoruz. Ve burada yazılan group by'in içerisine eklememiz gereken sütun isminin C title ve parent name olarak değerlendirilen sütunlar olduğunu söyleyelim. Ve tekrar bu sorguyu seçip execute ettiğimiz takdirde bu defa birinci sorgu değerimize ulaştık. Yani burada tekrar eden veriler ve aynı anda kategori isimleri de getirildi. Ve şimdi son olarak geçelim buradaki dördüncü adımımıza. Ve dördüncü adım için arkadaşlar genel modelimizi kopyalıyor ve direkt olaraktan buraya yapıştırıyoruz. Ve burada yatay olarak değerlendirilen sütun ismi için arkadaşlar birinci olarak diyelim ki git ve bizim için buradaki kodlama değerlerini yazdır. Örneğin buradaki customer'ın içerisinde bulunan title olarak değerlendirilen veri değerini yazdıralım. Ve buradan title değerini yazdırdım ve buradaki join ve from değeri için yine aynı kod değerimizi kopyalıyor ve yine bunun içerisine yapıştırıyoruz. Ve buradaki kodlar yine önceki derslerde gördüğümüz kodlar ile aynıdır. Ancak burada herhangi bir şekilde where şartımızın olmamasından dolayı bunu kaldırabiliriz. Ve burada yatay sütun olarak da diyeceğiz ki arkadaşlar git ve C'nin içerisindeki title olarak değerlendirilen veri değerini getir. Ve buradan diyoruz ki git ve C'nin içerisindeki title değerini getir. Ve burada arkadaşlar aggregate fonksiyonu olarak toplama işlemi yaptığımızdan dolayı burada bir tane sum fonksiyonu yazıyoruz.
Ve burada arkadaşlar ilk dikey veri sütununu elde edebilmemiz için diyoruz ki git ve bizim için buradaki parent'ın içerisinde bulunan, buradan parent diyelim arkadaşlar ve daha sonrasında işlemlere devam edelim. Yani buradaki parent tablosunun içerisindeki veri değerini birebir aynı olaraktan yazacağız. Ve bu parent'ın içerisinde bulunan veri değerlerini getirmek istiyoruz. Ve bu veri değerlerini getirebilmemiz için diyeceğiz ki git ve bizim için toplamamız gereken sütun değerlerini getir. Ve burada arkadaşlar şart olarak diyoruz ki git ve bizim için parent'ın içerisindeki name kısmının buradaki veri değeriyle aynı olmasını söyle. Yani buradaki veri değerinin örneğini arkadaşlar bu ve bunun içerisine yapıştırıyorum. Eğer ki buradaki veri değerlerim birebir aynı ise then'den sonra yazdığım sorgu değerini ekle. Ve bu defa sorgu olarak yazdırması gereken değer order detail'in içerisinde bulunan buradaki line total olarak değerlendirilen veri değeridir. Ve buraya da line total değerini yazıyor ve kodlama işlemlerine devam ediyoruz. Ve bunun ardından arkadaşlar yazdırmamız gereken sütun isim değerinin de yine birebir aynı sütun olduğunu söylüyoruz. Ve bu sayede buradaki veri değerini aldırdık. Ve bunun ardından bikes değerini yazacağız arkadaşlar. Ve bunun için yine aynı şekilde diyorum ki git ve bizim için buradaki parent'ın içerisinde bulunan name alanını getir. Ve eğer ki bu eşit ise benim için buradaki bike değerini ve bunun için de bikes değerini yazıyorum. Ve bizim için eşitlik durumu var ise diyoruz ki order detail'in içerisindeki line total değerini bana çevir. Ve buradan total değerini yazdırdık. Line total değerini yazdırdık. Ve sütun ismi olaraktan da diyelim ki git ve bizim için yine aynı şekilde bikes değerini yazdır. Ve daha sonrasında arkadaşlar yine aynı şekildeki kodumuzu kopyaladık ve diğer sütun için yapıştırıyoruz. Ve daha sonrasında bikes ve daha sonrasında buradaki bikes değerlerini siliyor ve tekrar buradaki kodlamaya devam ediyoruz. Ve buradaki veri değerimiz de yine aynı şekilde sum olaraktan değerlendirilir. Ve yine aynı şekilde bu fonksiyonumuzda toplama işlemi yapacaktır. Ve bu defa yazmamız gereken değer burada bulunan diğer veri değeridir. Ve son olarak da arkadaşlar buradaki component kategorisini alacağız ve buradaki veri değerlerini birebir aynı olaraktan değerlendireceğiz. Ve buradaki aggregate fonksiyonu için yine aynı şekilde bir tane sum fonksiyonu yazıyoruz. Ve yine bunları da aynı statüye getirelim. Ve şimdi arkadaşlar sorgumuzu seçip bunu execute edebiliriz. Ve bakalım hangi sonuç değeri gelecektir.
Ve görmüş olduğunuz gibi execute ettiğimiz takdirde title kısmının burada dikey olarak yazıldığını ve direkt olarak sütun ismi olarak da buradaki kategorilere ait olan ana kategori isimlerinin yazdırıldığını görebiliriz. Yani istediğiniz takdirde bu şekilde bir sorgu değeri ifade edebilirsiniz. Ve bunun ardından arkadaşlar ikinci işlemimizi de yapabilmemiz için yine aynı şekildeki modelimizi kopyalayalım ve direkt olaraktan buraya yapıştıralım. Ve bunun içerisine de diyorum ki arkadaşlar model iki olaraktan buradaki veri değerini de kontrol ettir. Ve bu defa yazmamız gereken veri değerleri için yine aynı şekildeki buradaki kodlama değerlerini kopyalıyorum. Ve yine aynı şekilde herhangi bir from'da değişiklik yok. Ancak bu defa buradaki group by'ın içerisinde bir değişiklik yapacağım. Çünkü buradaki arkadaşlar name kısmı bu defa dikey olaraktan yazılacaktır. Ve bundan dolayı name kısmını elde edebilmemiz için direkt olarak diyorum ki git ve benim için buradaki parent'ın içerisinde bulunan name olarak değerlendirilen sütun ismini yazdır. Ve yine yatay olarak yazılması gereken veri değeri de yine buradaki parent daha sonrasında name olaraktan değerlendirilir. Ve burada arkadaşlar yine aynı şekilde sadece bir sütunun kalmasını söylüyorum. Ve buradaki veri değerleri için yine sum fonksiyonu ve yine buradaki ilk sütun değerini yazacağız. Ve burada arkadaşlar kıyaslama işlemi yapabilmemiz için diyorum ki git ve bu defa C'nin içerisindeki title kısmına göre bir tane eşitleme işlemi yaptır. Ve buradan arkadaşlar örneğin diyelim ki M R nokta diyelim ve diyelim ki buradan Mister değerini eşit olsun ve burada den yerine diyorum ki git ve burada seçmen gereken veri değerini getir. Ve yine aynı şekilde arkadaşlar buradaki veri değerleri için yine aynı değerler söz konusu olacaktır. Yani order detail'in içerisinde bulunan buradaki line total olarak değerlendirilen veri değeri bizim için gelecektir. Ve daha sonrasında sonuç olarak da diyelim ki arkadaşlar git ve bizim için buradaki M R kısaltmasını yazdır. Ve bunu büyük olaraktan yazdıralım. Ve tekrar buradaki şablonu kopyalıyor ve tekrar buradan yapıştırıyorum. Ve yine aynı şekilde arkadaşlar bunu da yine aynı hizaya getirelim ve daha sonrasında değişikliklere devam edelim. Ve yine aynı şekilde buraya yapıştırdım ve tekrar bunu çekiyoruz. Ve bu defa arkadaşlar Missus değerini yazdırdık. Yazdırması gereken değer M S. Daha sonrasında buradan diyelim ki S R A değeri yazdıralım. Ve buradaki veri değerimiz de yine buradaki Signore değeri olsun. Ve tekrar arkadaşlar buradaki sonuç değerini seçiyor ve tekrar bunu execute ediyoruz. Ve gördüğünüz gibi yazdığımız kodlar birebir aynı olmasına rağmen yine aynı şekildeki sorgu değerlerine ulaşabildik. Ve yine aynı şekilde buradaki veri değerlerimiz sıfır ve bu sıfırın olma sebebi yine is null değeridir. Yani buradaki sıfır değerinden kaynaklanan bir sorgu değeri olaraktan ifade edilir.
Ve istediğiniz takdirde buradaki tasarım desenlerini kullanabilir ve bunlara göre hazır şablonları kullanabilirsiniz. Ve burada bilmemiz gereken tek işlem burada yazmış olduğumuz model değeridir. Ve buradan çıkardığımız sonuç arkadaşlar birinci ve ikinci model değerleri birebir aynıdır. Yani buradaki iki sonuç da yine aynı sorgu sonucundan gelmektedir. Ve buradaki anlatımları yapmamızın ardından şimdi gelin slaytımıza geriye dönelim. Evet arkadaşlar, bu dersimizin içerisinde pivot tablolar ve çapraz sekmeler için bazı tasarım desenleri hazırlamaya çalıştık. Ve bir sonraki dersimizin içerisinde join, aggregate fonksiyonları ve çapraz sorgular için bazı egzersiz sorularına cevap aramaya çalışacağız. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir başka görsel eğitimimizin sonuna daha geldik. Eğer bu görsel eğitimde anlamadığınız ya da takıldığınız bir konu oldu ise bizlere yazılım hocası nokta com forumlarından ya da mail adreslerimizden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek ümidiyle hoşça kalın.